Allahu Teala şöyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nunezzilu minel Kur'an ma huve şifan ve rahmetun lil mu'minin ve la yezidu zalimine illa hasara. Bu Kur'an-ı Kerim müminler için şifadır. Ve nunezzülü, biz bu Kur'an'ı indirdik. Müminler bu Kur'an-ı Kerim'den fayda görürler. Şifa bulurlar. Ve la yezidu zalimine illa hasara. Zalimlerin ise hüsranı artar. Şimdi bazı işler vardır. İnsan elinden geleni yapar. Gerçekten dört dörtlük yapar. Ama aşamaz. Aşamaz o işi, çözemez. Elinden geldiğini yaptıktan sonra önüne bir duvar çıkıyorsa, bir set çıkıyorsa, bir engel çıkıyorsa Rabbül Alemine yalvararak o sorunu çözmeye çalış. Kur'an-ı Kerim'de hangi ayetler, hangi konularda faydalı, hangi ayetler hadis-i şeriflerde de var, Kur'an-ı Kerim'de de var. Kur'an-ı Kerim'de geçen dualar var, ayet-i kerimeler var. Dua, bizden önceki yaşayan peygamberlerin yaptığı dualar var. Salihlerin yaptığı dualar var, velilerin yaptığı dualar var. Hadis-i şerifte de var. Hadis-i şeriflerde de var. En etkili bir dua, bu meleklerin de duası aynı zamanda. Seni sıkıntıdan çıkartacak bir çözüm yolu sana bulacak en etkili zikir ve dua, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Yani en dara düştüğün zaman, en sıkıntıya düştüğün zaman bunu devamlı söylemek. Yani bir zikir dersi gibi bizim zikrullah derslerimiz var. Estağfurullah, kelime-i tevhid, salavat-ı şerif ve başka dersler. Ama bunu ne yapabilirsin? Sıkıntılı olduğun bir dönemde, çaresiz olduğun bir dönemde, bunalımda olduğun bir dönemde zikir çeker gibi abdest alır, iki rekat namaz kılarsın. Namazın peşinden bu tesbihe devam edersin. Müsait olduğun bir vakitte devam edersin. Allah'ın izniyle, bu zikrullah'ın tesiriyle senin o sıkıntılı olan, müşkül olan işin inşallah iyi neticeler elde edersin. İkinci bir dua kısmı Amener Resulü'nün son kısımları.
Bu da çok tesirli, çok faziletli, çok etkin olan bir ayet-i kerimedir. Ayet-i kerime. Rabbena la tuahizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hameltehu alellezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqat lena bih. Vafu anna vafir lena varhamna ente mevlana fensurna lel kavmil kafirin. Okuduktan sonra tekrar başa dönüyorsun. Zikir tesbihi gibi okuyorsun bir daha. Rabbena la tuahizna in nesina ev atana. Böyle ente mevlana fensurun alel kavmil kafirine kadar bunu o sıkıntıdan kurtulmak için devamlı bunu virt olarak okuyabilirsin. Selavat-ı şerif olarak bütün selavat-ı şerifler, hangi selavat-ı şerifi söylersen söyle, Allah'ın izniyle seni sıkıntıdan kurtarmaya yeterli artar bile. Ama meşhur olanları Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bu vardır. Bir de salaten tüncine vardır. Bela anlarında, musibet anlarında, sıkıntı anlarında salaten tüncine duası Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed salaten tuncina biha min cemil ahval vel afat ve takri lena biha cemil hacat ve tudahhiruna biha min cemil zunubi ve seyyiat ve terfana biha indeke ala daracat ve tübelluna biha aksal gayat min cemil hayrati fil hayat ve ba'del memat bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bu esasında farz namazlardan sonra okuması daha makbul. Farz namazı kılıyorsun. Farz namazlardan sonra insanın yaptığı dua Allah katında makbul olur. Onun için namazdan sonra dua yapıyoruz. Ruhi bu bunalım geçiriyorsun. Şeytanın vesveselerine maruz kalmışsın. Evham var. Onlar için de Kulezü Rabbin Nas, Kulezü Rabbi Felak, Ayetel Kürsü. Onların çaresi de Ayetel Kürsü. Ama La ilahe illallah bütün dertlerin, bütün sorunların, bütün bunalımların çözüm yolu. Günlük derslerini çekip Allah'a yalvardığın zaman, harama helala dikkat ettiğin zaman Allahu Teala'nın izniyle senin dünyada da ahirette de sırtın yere gelmez inşallah. El Fatiha.